Yakınlarda düğünü vardı ve çok korkuyordu. Acaba ilk gecede acıyacak mı? Esra Ezmeci'ye sordu. Bakalım Esra Ezmeci ne cevap verdi? Birlikte izliyoruz.
Hiç özelden yanıt vermeyeyim. Çünkü sizin gibi tedirgin olan o kadar çok insan var ki o yüzden ülkemizde çok fazla vajinismus var. Yani cinsel ilişkiye girememe rahatsızlığı, yani en çoklarından olan bizim ülke, yani birinci sıralarda vajinismusta. Çünkü o kadar çok korkutuluyor, o kadar ahlaki kavramlarla aman cız ayıp çok acıtır diye kız çocuklarına öğrettikleri için sizin gibi korkan genç kızlarımız çok fazla. Oysa cinsellik yani hemen hemen herkesin etrafımızda, yani çocuk olması için de, yani ilişkilerde de birliktelik zaten herkesin yaşadığı bir şey. O yüzden de bunun bu kadar acı verici olması doğal bir şey değil. Gerçekten rahatladığınızda, kaslarınızı serbest bıraktığınızda, ön sevişmeyi uzun tuttuğunuzda, sevdiğiniz biriyle birlikte olduğunuzda çok da kolaylıkla birlikte olabileceğiniz bir şey. O yüzden her zaman herkesin yaptığı şey bu kadar acı verici olabilir mi diyerekten bir mantık çıkarımı da yapıp rahatlıkla sevdiğinizle önce öperek, koklayarak, ön sevişmeyi uzun tutarak birliktelik yaşayın. Hiç korkmayın.
Evet, Esra Ezmeci'ye çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.